İyi günler sevgili arkadaşlar. Geçen hafta latch'ler ve flip-flop'lar konusunu işledik. Bu hafta ise flip-flop'ların uyarma tablolarının oluşturulması, ardışıl devrelerin analizi ve durum tablolarına bakılarak gerçeklenmesi konularını işleyeceğiz. İlk olarak uyarma tablosunun bir tanımını verelim. Uyarma tablosu, clock geçişiyle birlikte flip-flop'un çıkışının değişimini ve bu değişimin olabilmesi için de girişlerine ne uygulanması gerektiğini gösteren bir tablodur. Şimdi de sırasıyla gördüğümüz flip-flop'lar için uyarma tablolarını nasıl elde edeceğimizi inceleyelim. İlk olarak D tipi flip-flop'u ele alalım. Bildiğiniz gibi D flip-flop'unun çıkışı clock geçişinden önceki D girişine uygulanan değere eşit olduğu ve karakteristik denkleminin de Q eşittir D olduğu söylenmişti. Buna göre D flip-flop'un uyarma tablosu ekranda gördüğünüz gibidir. Burada küçük Q ile flip-flop'un şimdiki durumu, büyük Q ile flip-flop'un sonraki durumu, D ise flip-flop'un girişini göstermektedir. Karakteristik denklemden de görüleceği üzere büyük Q ve D sütunlarının birbirine eşit olduğu gözlenebilir. Bu tabloyu şu şekilde de yorumlayabiliriz. Sıfır durumundan sıfır durumuna geçişin sağlanabilmesi için D girişine sıfır uygulanmalıdır. Sıfır durumundan bir durumuna geçişin sağlanabilmesi için D girişine bir uygulanmalıdır. bir durumundan sıfır durumuna geçişin sağlanabilmesi için D'ye sıfır uygulanmalıdır. Ve son olarak da bir durumundan bir durumuna geçişin sağlanabilmesi için de D girişine bir uygulanmalıdır. Şimdi de S R tipi flip-flop için uyarma tablosunu nasıl oluşturacağımızı inceleyelim. Ekranın sol tarafında S R flip-flop'una ait doğruluk tablosu görülmekte. Sağ tarafında ise uyarma tablosu görülmektedir. Burada ilk kombinasyonu inceleyecek olursak sıfır durumundan sıfır durumuna geçişin sağlanabilmesi için acaba S ve R uçlarına hangi girişlerin uygulanması gerektiğini araştırıyoruz. Doğruluk tablosu incelendiğinde sıfır durumundan sıfır durumuna geçişin sağlandığı iki tane kombinasyon vardır. Bu durumda S ve R'nin aldığı değerleri inceleyelim. S'nin değeri her iki kombinasyonda da sıfır, R'nin değeri ise bir kombinasyonda sıfır, diğerinde birdir. Dolayısıyla burada R girişimiz önemsiz giriştir. Dolayısıyla bu geçişi sağlayan sıfır x kombinasyonudur. Başka bir örneğimize bakalım. sıfır durumundan bir durumuna geçiş sağlayan S ve R girişleri ne olmalıdır sorusunun yanıtını bulmak için yine doğruluk tablosunu incelediğimizde sıfır durumundan bir durumuna geçiş sağlayan bir kombinasyon vardır ve S R'nin aldığı değerler de bir sıfırdır. Gördüğünüz gibi. bir durumundan sıfır durumuna geçişin sağlanabilmesi için acaba S ve R uçlarının ne uygulanmalıdır? Tabloyu incelediğimizde bir durumundan sıfır durumuna geçişin sağlanabilmesi için S ve R'ye sıfır bir uygulanması gerekir ve son olarak da bir durumundan bir durumuna geçişin sağlanabildiği iki tane kombinasyon vardır. Burada S sıfır ve bir değerini almış önemsiz birleşimdir. R ise sıfır değerini aldığından dolayı birden bir durumuna geçiş sağlayan x sıfır kombinasyonudur.
Bunu her zaman doğruluk tablosundan oluşturmak zorunda değilsiniz. Şu şekilde de söyleyebiliriz. Örnek olarak sıfır durumundan sıfır durumuna geçişin sağlanabilmesi için flip-flop'umuzun ya durumunu koruması ya da reset durumuna geçmesi gereklidir. Bu kombinasyonlar S ve R'nin sıfır sıfır olduğu durum ve S ve R'nin sıfır bir olduğu durumdur. Bu iki durum göz önünde bulundurulduğunda S'nin sıfır, R'nin ise X olması gerektiği, yani önemsiz durum olması gerektiği anlaşılıyor. Şimdi de T tipi flip-flop için uyarma tablosunu nasıl oluşturacağımızı inceleyelim. T flip-flop'u şayet T eşittir sıfır ise mevcut durumunu koruyor, T eşittir bir ise mevcut durumun tersini alıyordu. Bu bilgilerden yola çıkarak uyarma tablosunu kolaylıkla oluşturabiliriz. Gördüğünüz gibi burada tüm kombinasyonlara yer verilmiş. İncelediğimizde sıfır durumundan sıfır durumuna geçişin sağlanabilmesi için flip-flop'umuzun durumunu muhafaza etmesi gerekir. Yani T'ye sıfır uygulanması gerekir. sıfır durumundan bir durumuna geçişin sağlanabilmesi için tersinin alınması gereklidir. Dolayısıyla T girişine bir uygulanmalıdır. bir durumundan sıfır durumuna geçişin sağlanabilmesi için terslenmesi gerekir. Yani T'ye bir uygulanmalıdır. Ve son olarak da bir durumundan bir durumuna geçişin sağlanabilmesi için flip-flop'umuzun durumunu muhafaza etmesi gerekir. Yani T'ye sıfır uygulanmalıdır. Şimdi de J K flip-flop'un uyarma tablosunu inceleyelim. Burada pratik bir şekilde uyarma tablosu oluşturulmuştur. Bakınız ilk satırda sıfır durumundan sıfır durumuna geçişin sağlanabildiği iki türlü kombinasyon vardır. Birincisi durumunu muhafaza ettiği kombinasyon sıfır sıfır durumu. Diğeri ise reset durumudur. O da sıfır bir. Buradan kolaylıkla J K'nın sıfır X uygulanması gerektiği anlaşılıyor. İkinci satırda sıfır durumundan bir durumuna geçiş söz konusudur. Yani ya set durumu oluşacak ya da tersleme durumu oluşacaktır. Buradan da J ve K'nın bir X olduğu anlaşılıyor. Üçüncü durum, bir durumundan sıfır durumuna geçişin sağlanabilmesi için flip-flop'umuz ya reset edilmelidir ya da terslenmelidir. Bakın J K'nın sıfır bir olduğu durum reset durumu, bir bir olduğu durumda tersleme durumudur. Bu durumda J ve K'nın X bir olması gerektiği anlaşılıyor. Ve son olarak da bir durumundan bir durumuna geçişin sağlanabilmesi için ya durumunu muhafaza etmesi ya da set edilmesi gerekir. Buradan da J K'nın X sıfır olduğu anlaşılmaktadır. Şimdiye kadar bellek elemanlarının davranışlarını inceledik. Bu bellek elemanlarını bir devrede nasıl kullanacağız sorusunun yanıtı ardışıl devrelerin analizini yapabilmekten geçer. Bilindiği gibi ardışıl devrelerin davranışı girişlere, çıkışlara ve flip-flopların durumlarına bağlıdır. Analiz içinde devrenin bir sonraki durumunu ve çıkışını bilmemiz gereklidir. Bu işlemi üç aşamada gerçekleştirebiliriz. Birincisi, çıkışlar ve bir sonraki durumlarla ilgili denklemlerin çıkartılması. İkincisi, giriş, çıkış ve bir sonraki durumları gösteren durum tablosunun çıkarılması ve son olarak da durum tablosundan da tüm durumları içeren durum diyagramının oluşturulması.
Şimdi de durum tablosu ve durum diyagramının ne manaya geldiğini bir örnek üzerinde inceleyelim. Sistemimiz bir giriş ve bir çıkışa sahiptir. Bunu X'ten bir girişe sahip olduğunu, çıkışımızda Z'den dolayı bir çıkışa sahip olduğu anlaşılıyor. Normal şartlarda girişlerimiz birden fazla ve çıkışlarımız birden fazla da olabilir. Şimdi bu tablonun ne manaya geldiğini inceleyelim. Şimdiki durum clock geçişinden önce bellek elemanlarının ne yükleneceğini gösterir. Sonraki durum ise clock geçişinden sonra bellek elemanlarına ne yükleneceğini göstermektedir. Burada A, B, C, D ile belirttiğimiz durumlardır. Yani flip-flop'a yüklenen değerlerdir. Örneğin A dediğimiz değer sıfır sıfır olabilir. Çünkü burada dört tane durum olduğundan dolayı iki tane bellek elemanı kullanılması gerekir. Örneğin A dediğimiz durum sıfır sıfır, B dediğimiz sıfır bir durumu, C dediğimiz bir sıfır, D de bir bir durumu olabilir veya farklı atamalarda yapılabilirdi. Yani durum tabloları ya binary olarak gösterilir ya da böyle harflerle temsil edilebilir. İlk satırın ne manaya geldiğini anlatalım. Sistemimiz A durumundayken x'in sıfır olması durumunda tekrar A durumuna geçmektedir ve bu durumda çıkışımız sıfırdır. Şayet sistemimiz A durumundayken x bir olduğunda sistemimiz B durumuna gitmektedir ve çıkışımız sıfırdır. Şayet B durumundaysak x eşittir sıfır olması durumunda C durumuna, x eşittir bir olması durumunda da tekrar B durumuna gitmekteyiz ve, durum, ve bu durumda da çıkışlarımız sıfır sıfır olmaktadır. C durumundayken x sıfır için sistemimiz D durumuna gitmekte ve çıkışımız birdir. Yine C durumundayken x bir için bir sonraki durumumuz A ve çıkışımız da sıfırdır. Ve son olarak da D durumundayken x'in sıfıra eşit olması durumunda A durumuna, x'in bir olması durumunda da D durumuna gittiğimiz anlaşılmaktadır. Ve bu durumlarda da çıkışlarımız sıfır ve sıfırdır. Yan tarafta da durum tablosunun grafiksel bir gösterimini görüyorsunuz. Burada dairelerle durumlar ifade edilmektedir. Oklar hangi durumdan hangi duruma geçileceğini göstermektedir. Okların üzerindeki yazılar da girişe karşılık çıkışın ne olması gerektiği gösterilmektedir. Örnek olarak burada x'in bir olması durumunda çıkışın sıfır olacağı manası taşıyor. Grafiğimizi genel olarak inceleyelim. Sistemimiz A durumundayken x'in sıfır gelmesi durumunda tekrar A durumuna gitmekte ve çıkışımız sıfır olmaktadır. Şayet sistemimiz A durumundayken girişimiz bir ise B durumuna geçiş sağlanmakta ve çıkışımız sıfır olmaktadır. Şayet B durumundayken x bir ise yine B durumuna geçiş sağlanıyor ve çıkış sıfır. B durumundayken x'in sıfır olması durumunda C durumuna geçiliyor ve çıkışımız sıfır.
C durumundayken X'in bir olması durumunda A durumuna geçiyoruz ve çıkışımız sıfır. Yine C durumundayken X'in sıfır olması durumunda D durumuna geçiyoruz ve çıkışımız bir. Ve son olarak da D durumundayken X'in bir olması durumunda yine D durumuna gidiyoruz ve çıkışımız sıfır. Yine D durumundayken X'in sıfır olması durumunda çıkışımız sıfır ve buradan A durumuna gidiyoruz. Ardışıl devreler genellikle iki kategoride incelenir. Bir tanesi Mealy türü devreler, diğeri de Moore türü devrelerdir. Örneğimizdeki devre Mealy türü devreler sınıfına girmektedir. Şöyle ki şayet devremizin çıkışı hem durumlara hem de girişe bağlıysa Mealy tarzı devrelerdir. Şayet çıkışımız sadece durumlara bağlıysa Moore tarzı devreler olarak bilinir. Ve Mealy tarzı devrelerde okların üzerinde çıkışlar belirtilirken Moore tarzı devrelerde bu daire sembolü içerisinde çıkışlar belirtilmektedir. Ardışıl devrelerin analizini bir örnek üzerinde inceleyelim. Sistemimiz yine bir girişe ve bir çıkışa sahiptir. İki tane bellek elemanı kullanılmıştır. Ve burada diğer kombinasyonel devreler gözükmektedir. Hatırlayacağınız gibi ardışıl devrelerin blok diyagramında kombinasyonel devrelerden ve bellek elemanlarından oluştuğunu söylemiştik. İlk aşama olarak durum denklemlerinin çıkartılması gereklidir. Durum denklemlerini şu şekilde çıkartabiliriz. Bildiğiniz gibi D flip-flop'unun karakteristik denklemi Q eşittir D idi. Dolayısıyla burada iki tane flip-flop olduğundan dolayı Q bir eşittir D bir ve Q iki eşittir D iki'dir. Burada D bir ve D iki girişlerine hangi lojik ifadenin uygulandığını bulmamız gerekecektir. D bir girişini inceleyecek olursak burada bir veya kapısı var. İki tane de V kapısıyla bağlanmış. Bakınız X çarpı Q bir artı X çarpı Q iki D bire uygulanmıştır. Burada görüyorsunuz. D iki ise X çarpı Q birin D ile uygulanmıştır. O halde sonraki işlevlerimiz Q bir eşittir D bir olduğundan Q bir eşittir X çarpı Q bir artı Q iki ve Q iki de D iki olduğundan dolayı X çarpı Q birin değili olmuştur. Çıkışımız ise X'in değili çarpı Q bir artı Q iki'dir. Gördüğünüz gibi bu devremiz de Mealy tarzı bir devre kategorisine girmektedir. İkinci adımımız durum denklemlerine bakılarak durum tablosunun oluşturulması safhasıdır. Burada durum denklemlerini biraz önce bulmuştuk. Aşağıda durum tablosunun iki farklı gösterimi var. Birincisi daha çok doğruluk tablosuna benzemektedir. Burada tüm kombinasyonları içerdiği gözleniyor. Şimdiki durumlar ve x'e bağlı olarak, yani girişe bağlı olarak sonraki durumlar ve çıkış. Şimdi arkadaşlar buradaki her bir satırı yukarıdaki denklemlerde yerine koyarak sonraki durum ve çıkışları elde edeceğiz. Örnek olarak ilk satırı ele alalım. Q birin sıfır, Q ikinin sıfır ve x'in sıfır olduğu durum. Hemen Q biri inceleyelim. Q bir x çarpı Q bir artı Q iki idi. X'in şu anki değeri sıfır olduğundan dolayı Q bir sıfır olacaktır. Bakınız buraya sıfır olarak yazılmış.
Q iki ise X çarpı Q birin değiliydi. X sıfır olduğundan dolayı yine Q iki de sıfır olacaktır. Z ise X değil Q bir artı Q iki. X sıfırdı, değili bir. Q bir artı Q iki de sıfır yaptığından dolayı çarpım sonucu sıfırdır. Bakınız burada sıfır olarak yazılmıştır. İkinci satırı ele alalım. Q bir ve Q ikinin sıfır, X'in bir olduğu durum. Bu kombinasyonu denklemlerde yerine koyduğumuzda X'in değeri bir, Q bir artı Q iki sıfır olduğundan dolayı çarpım sonucu sıfırdır. Burada sıfır olarak gözüküyor. Q iki eşittir X çarpı Q birin değiliydi. X bir, Q bir de sıfır olduğundan dolayı de-, değili bir olacaktır. Dolayısıyla çarpım sonucu birdir. Q iki bir olarak yazılmıştır. Çıkışımız ise X'in değili sıfır olduğundan dolayı çıkışımız sıfır olmaktadır. Son olarak bir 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 kombinasyonunu inceleyelim. Q bir X çarpı Q bir artı Q iki idi. X'in değeri bir, Q bir artı Q iki de bir olduğundan dolayı Q bir çıkışımız bir olacaktır. Burada görüyorsunuz. İkincisi Q iki çıkışımız X çarpı Q birin değiliydi. Q bir bir olduğundan dolayı değeri sıfır yapacaktır. Dolayısıyla Q iki sıfırdır. Burada görüyorsunuz. Ve son olarak Z çıkışımız da X'in değeri çarpı Q bir artı Q iki idi. X şu anda bir olduğundan dolayı değeri, değili sıfır yapacak ve çarpım sonucu sıfır olacaktır. O da burada gözükmektedir. Yan tarafta daha kompakt bir gösterim var. Burada girişlerimiz sonraki duruma ve çıkışları ilave edildi. Birebir tamamen aynı tablolardır. Bu ardışıl devre analizi konusunda bahsettiğimiz A B C D durumlarıyla da gösterilebilirdi. Örnek olarak sıfır sıfır durumuna A durumu diyebilirdik. Buna karşılık gelen sonraki durumlarda da bunlara A dememiz gerekirdi. sıfır bir durumuna B durumu demiş olsaydık burada B yazacaktı ve burada da aynı şekilde B gözlenecekti gibi. Son adım olarak da durum diyagramının çizilmesi safhası vardır. Durum diyagramı durum tablosunun birebir eşdeğeridir. Yine burada dört tane durumumuz vardır. sıfır sıfır, sıfır bir, bir sıfır ve bir bir durumları. Durum diyagramları farklı şekillerde çizilebilir. Buradaki durumlar farklı sıralarda olabilir. Önemli olan hangi durumdan hangi duruma geçişin sağlandığı ve giriş ve çıkışların ne olması gerektiğidir. Örnek olarak ilk satırı inceleyecek olursak sistemimiz sıfır sıfır durumundayken x sıfır için sıfır sıfır durumuna gitmekte ve çıkışımız sıfır olmaktadır. Bakınız sistemimiz sıfır sıfır durumundayken x sıfır için yine sıfır sıfır durumuna gitmekte ve çıkışımız sıfır olmaktadır. Yine sıfır sıfır durumundayken x bir olması durumunda sıfır bir durumuna gidilmektedir ve çıkışımız sıfırdır. Bakınız sıfır sıfır durumundayken x'in bir olması durumunda sıfır bir durumuna gidilmekte ve çıkışımız sıfır olmaktadır. Son satırı inceleyecek olursak bir bir durumundayken x'in sıfır olması durumunda sıfır sıfır durumuna gidilmekte ve çıkışımız bir olmaktadır. Bakınız bir bir durumundayken x'in sıfır olması durumunda sıfır sıfır durumuna gidilmekte ve çıkışımız bir olmaktadır. Yine bir bir durumundayken x'in bir olması durumunda bir sıfır durumuna gitmekteyiz.
bir bir durumundayken x'in bir olması durumunda bir sıfır durumuna gitmekteyiz ve çıkışımız sıfır olmaktadır. Bu devrenin davranışını bir örnek üzerinde inceleyelim. Girişimizin verildiğini farz ettik bu örneğimizde. Bu girişlere bağlı olarak flip-flopların nasıl değişim göstereceğini ve çıkışımızın ne olacağını inceliyoruz. Başlangıçta flip-floplarımızın sıfır sıfır durumda olduğunu ve çıkışımızın sıfır olduğunu farz ettik. İlk clock geçişiyle birlikte flip-floplarımız durum değiştirebilecektir. Bunu inceleyelim. Örnek olarak flip-floplarımız sıfır sıfır durumundayken x'in sıfır olması durumunda bir sonraki durumunu incelememiz gereklidir. Grafiği incelediğimizde sıfır sıfır durumundayken x'in sıfır olması durumunda bir sonraki durumun sıfır sıfır olduğu gözleniyor. Bakınız, bir sonraki clock cycle'ına kadar Q bir ve Q ikimizin sıfır olduğu anlaşılmaktadır ve çıkışımız da sıfırdır. Gördüğünüz gibi sıfırdır. Bir sonraki clock pulse'inde yine incelememiz gerekiyor. sıfır sıfır durumundayken yine x'imiz sıfır olduğundan dolayı bir sonraki clock pulse'ine kadar sistemimiz yine sıfır sıfır durumunda kalacaktır ve çıkışımız sıfırdır. Yine bir sonraki clock pulse'inde sistemimiz sıfır sıfır durumundayken girişimiz bir olmuştur. Bu durumu incelememiz gerekiyor. sıfır sıfır durumundayken girişimizin bir olması durumunda sistem sıfır bir durumuna gitmekte ve çıkışımız sıfır olmaktadır. Gördüğünüz gibi sıfır sıfır durumundayken girişimiz bir ise sistemimiz sıfır bir durumuna gitmekte ve çıkışımız sıfırdır. Bu devremiz Mealy tarzı bir devre olduğundan dolayı hem durumlara hem de girişlere bağlıdır. Bu clock cycle'ında flip-floplarımız durum değiştirmiştir ve girişimiz de değişim gösterdiğinden dolayı çıkışın değişim gösterme ihtimali vardır. Bu durumda incelenmesi gerekiyor. Sistemimiz sıfır bir durumundayken acaba çıkışımız ne olmalıdır? Bunu incelemeliyiz. sıfır bir durumundayken girişin sıfır olması durumunda çıkış bir, sıfır bir durumundayken girişin bir olması durumunda çıkış sıfırdır. Dolayısıyla bu durumdayken sıfır bir durumundayken giriş bir olduğundan dolayı çıkış sıfır, yine sıfır bir durumundayken giriş sıfır olduğundan dolayı çıkışımız birdir. Bir sonraki clock pulse'ini inceleyelim. Buradaki clock cycle'ındayız. Sistemimiz sıfır bir durumunda. sıfır bir durumundayken girişimizin bir olduğu durumu inceliyoruz. sıfır bir durumundayken girişimiz bir ise sistemimiz bir bir durumuna gitmekte ve çıkış sıfır olmaktadır. Bakınız, sistemimiz sıfır bir durumundayken giriş bir ise sistem bir bir durumuna gitmektedir ve çıkışımız sıfırdır. Bir sonraki clock pulse'inde sistemimiz bir bir durumundadır ve girişimiz de birdir. bir bir durumundayken girişimizin bir olması durumunda bir sonraki durumumuz bir sıfırdır. Gördüğünüz gibi bir bir durumundayken girişimiz bir ise bir sonraki durumumuz bir sıfırdır ve çıkışımız sıfırdır.
O da burada gözleniyor. Bir sonraki clock pulse'inde sistemimiz bir sıfır durumundadır ve girişimiz de birdir. bir sıfır durumundayken girişimizin bir olması durumunda sistemimiz bir sıfır durumuna gelmektedir. Bakınız, bir sıfır durumundayken girişimizin bir olması durumunda yine bir sıfır durumuna geçilmiştir ve çıkışımız sıfırdır. Fakat bu arada girişimiz değişim gösterdiğinden dolayı çıkışta değişim gösterebilir. Bu durumda incelenmesi gerekiyor. Burada flip-flop'umuzun bir sıfır olduğu durumu inceleyeceğiz. bir sıfır durumundayken girişin bir olması durumunda çıkış sıfırdır. Bakınız, durumumuz bir sıfır iken girişimiz bir ise çıkışımız sıfırdır. Fakat bir sıfır durumundayken girişimiz sıfır ise, bakınız bir sıfır durumundayken girişimiz sıfır ise çıkışımız bir olmaktadır. Dolayısıyla burada bire geçilmiştir. Ve bir sonraki clock cycle'ında bir sıfır durumundayken girişimiz sıfırdır. bir sıfır durumundayken girişimiz sıfır ise sistemimiz sıfır sıfır durumuna gitmektedir. Gördüğünüz gibi sistemimiz sıfır sıfır durumuna gidiyor. sıfır sıfır durumunda girişimizin sıfır olması durumunda da çıkışımızın ne olacağını incelememiz gerekiyor. sıfır sıfır durumundayken girişimiz sıfır ise bakıyoruz, sıfır sıfır durumundayken girişimiz sıfır ise çıkışımız da sıfırdır. O da buradan gözlenmektedir. Şimdi de ardışıl bir devrenin durum tablosuna bakılarak gerçeklenmesi konusunu inceleyelim. Örneğimizde bir durum tablosu verilmiş. Yine durumlar A, B, C, D şeklinde ifade edilmiş. İlk olarak bu devreyi gerçekleştirmek istiyorsak bu durumlara binary değerler atamamız gerekecektir. Aşağıda A, B, C, D durumlarına yapılan farklı iki tür atama gözlenmektedir. Burada Y bir ve Y iki dediğimiz kullandığımız bellek elemanları yani flip-flop'lardır. Daha önceki örneklerimizde Q bir, Q iki şeklinde göstermiştik. Burada ise Y bir ve Y iki şeklinde gösteriyoruz. Burada farklı tip atamalar yapılabilir. Buradan daha fazla sayıda da atama yapılabilirdi. Biz örneğimizin devam eden kısmında ilk atamayı kullanacağız. Bir sonraki aşamamız atamaları durum tablosunda yerine yerleştirmektir. Yani burada A yerine sıfır sıfır, B yerine sıfır bir, C yerine bir sıfır ve D yerine de bir bir atayacağız. Gördüğünüz gibi bu atama işlemleri yapıldığında durum tablosu bu haline gelecektir. Bir sonraki aşamada ise artık flip-flop'ların uyarma işlevlerinin bulunması aşaması vardır. Bu örneğimizde J K flip-flop'ları kullanacağımızı farz ettik. Buradaki durum tablosundan doğruluk tablosuna bir geçiş yaptık. Yani X dediğimiz girişimizi, e, şimdiki durumlarda gösterdik ve ekstradan bir sütun daha ilave ettik ve bu sütunda flip-floplarımızın uyarma işlevleri yer almaktadır.
Bu uyarma işlevlerini nasıl bulacağımızı inceleyelim. İlk olarak ilk satırı inceleyelim. Y bir çıkışı için sıfır durumundan sıfır durumuna geçişin sağlanabilmesi için acaba flip-flop'un girişlerine hangi değerlerin uygulanması gerektiğini bulmamız gerekiyor. Bunun için de J K flip-flop'un uyarma tablosundan yararlanacağız. Gördüğünüz gibi sıfır durumuna sıfır durumuna geçişin sağlanabilmesi için J K üçlerine sıfır x uygulanması gerekir. Bakınız burada sıfır x olduğu gözleniyor. Yine Y iki flip-flop'umuzun çıkışı için sıfır durumundan sıfır durumuna geçişin sağlanabilmesi için J ve K üçlerine sıfır x uygulanması gerekmektedir. İkinci satırı inceleyelim. Y birimiz sıfırdan bire değişim gösterebilmesi için acaba J ve K üçlerine hangi değerlerin uygulanması gerekir? Sıfırdan bire değişimin sağlanabilmesi için J K üçlerine bir x uygulanmalıdır. Bakınız burada bir x uygulandığı gözüküyor. Y iki için de birden sıfıra geçişin sağlanabilmesi için J K üçlerine x bir uygulanması gerekiyor. Burada da x bir olarak belirtilmiş ve son satırı inceleyelim. Y birin birden bire değişim gösterebilmesi için J K üçlerine x sıfır uygulanması gerekir. Yine Y ikinin de birden bire değişim gösterebilmesi için J K üçlerine x sıfır uygulanması gerekmektedir. Bu aşamadan sonra da bu uyarma işlevlerini Karnaugh haritasına taşıyarak indirgenmesi yapılması gerekiyor. Burada her bir sütunu Karnaugh haritasına taşımamız gerekmektedir. Örnek olarak J biri Karnaugh haritasına taşıdığımızda ekranda gördüğümüz eşitliği bulmaktayız. Aynı şeyleri K bir, J iki, K iki için de yapmamız gerekiyor. Çıkış ise Karnaugh haritasına taşımaya gerek yoktur. Çünkü sadece bir durumda bir olduğundan dolayı direkt olarak x'in değeri çarpı y bir çarpı y ikinin değeri diyebiliriz. Son adım olarak da devrenin çizilmesi safhası vardır. İki tane bellek elemanımızı çizdikten sonra ilgili kombinasyonel devreyi sistemimize eklemek kalıyor. J bir dediğimiz çıkış x'in değeri çarpı y iki idi. Bakın J bir dediğimiz ucumuza x'in değeri çarpı y iki uyguladık. Benzer şekilde K bir x X O R y iki imiş. K bire x X O R y iki uyguladık. J iki dediğimiz x X O R y birmiş. Buradan x X O R y bir birleşim yapılarak J iki uygulanmış. K iki de x'in değeriymiş. Gördüğünüz gibi x'in değeri uygulanmış. Z ise x'in değeri çarpı y bir çarpı y ikinin değeridir. Hatırlayacağınız gibi flip-flopların iki türlü çıkışı vardı. Bir normal çıkışı, iki terslenmiş çıkışı. Burada terslenmiş çıkışını da kullandık. Böylece durum tablosu verilmiş olan bir devrenin gerçekleştirimini yapmış olduk. Bu haftalık da bu kadar sevgili arkadaşlar. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle.